Narkotik Mehmet Akif'in çılgın parti kulübü kütüphaneyi bastı. Medyada Arif kalmadı ama Akif benzeri çok. Mehmet Akif'i yazanlar aynı iğrenç konularla ilgili Akif'ten hiç eksiği olmayan Merdan Yanardağ'ı ise görmezden geliyor. Ama benim sağım solum yok. Ben doğru haber oldu mu babamı tanımam. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Yolsuzluk, rüşvet, hırsızlık, ahlaksızlık, zina gibi yüz kızartıcı suçları kim işliyorsa, hatta kim savunuyorsa ya da bu suçlara karşı kim sessiz kalıyorsa artık benim direkt hedefim olacak haberleri ola. Şimdi bakın, dün akşam size Mehmet Akif Ersoy'un Etiler'de Kütüphane isimli çok özel bir parti kulübünün müdavimi olduğunu anlatmıştım. Ardından mahkemesi görüldü ve gece yarısı tutuklandı. Ben o suçlamaları şimdi nasıl anlatayım size arkadaşlar? Zaten biliyorsunuz ama rezillik ya. Grup halinde bilmem ne yapmalardan tutun da kızları pazarlamalar ve hatta sonrasında anlatılanlar. Ee, sunucu yaptıkları kızlara taciz ve daha neler neler. Bu iş örgüte girer. Ama artık devlet ağırdan almıyor bilesiniz. Bakın bu kütüphane ismi Gece isimli gece kulübü ve Mehmet Akif Ersoy'un bağlantılarını anlattığımın gecesi. Yani birkaç saat sonra Narkotik dün gece yarısı Kütüphane isimli gece kulübünü bastı. Çok da iyi yaptı. Kimsenin yaptığı yanına kalmayacak. Polisin bu sürati çok değerli ve önemli. Ama bu baskını da pek kimse haber yapamaz. Çünkü aralarında çok fazla oralara takılanlar var. Show T V'de de Atatürk filminde Atatürk'ün bir hanımla duygusal sahnesinde alt bantta prezervatif reklamı yayınladılar. Bunu da anlattım. Buna bile sessiz kaldılar. Aslında daha bu konular hiç yokken tek başıma Habertürk Show grubunda ne işler döndüğünü anlatmıştım. Ama ne yönetimi ele alan T M S F harekete geçti ne de oradakiler hayatını değiştirdi. Bize bir şey olmaz ya düşüncesiyle hareket ettiler. Birazdan tüm detayları anlatacağım. Önemli bir tarafı daha var. Yine bir gazeteci Merdan Yanardağ'ın karısını evli bir kadınla aldattığını görüntülerle ispatlayıp haber yapmıştım. Tabii ki Yeni Akit dışında el atan hiç kimse olmadı. Çünkü büyük bölümü maalesef bu konulara çok aşinaydı. Anlayın işte. Ve sunucu kadınların açık saçık hatta mini mini eteklerle haber sunmasını çok eleştirmiştim. Aralarında yiğidi öldür hakkını yeme bir tek Ece Üner eleştirimi dikkate alıp eteğini uzattı, çok da iyi yaptı. Ya diğerleri? Mm-mm.
Hem cinslerime sesleniyorum. Arkadaşım baksanıza üstümde bir tane siyah gömlek, bir işte ne bileyim bir kazak, bazen makyajsız falan. Hiç allanıp pullanmadan karşınıza çıkıyorum. Çünkü bir kadın olarak kendimi değil, ben beynimi, aklımı, zekamı, fikrimi, araştırmalarımı gö- göstermek istiyorum. Ve meyvesini de topluyorum çünkü hepiniz bana sen bizim kızımızsın diyorsunuz. Sizin neden ille de vücudunuzdan bir yerleri gösterme ihtiyacı duyuyorsunuz? Neden? Sonra av mı oluyorsunuz, avcı mı bilemem ama bence çok yanlış yoldasınız. İzlenmeniz mi artıyor? Yok, hiç öyle olmuyor. Bakın benim aynı anda Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, en sosyal yani tüm mecralarda giren videolarım hepinizden çok izleniyor. Bacak değil, beyin satın arkadaş. Vallahi her birine kafam atıyor. Şimdi T M S F çok kızdıklarımdan biri. Sayın T M S F Başkanı ve üyeleri. Hiç bu olaylar ortaya dökülmeden e, yönetmeye başladığınız Habertürk Show T V içerisinde rezillikler or- olduğunu buradan anlatmıştım değil mi? Sonra araştırdım. Sizlerin de bu haberlerimi izlediğinizi öğrendim. Peki ne yaptınız? Hiçbir şey. Ve hala da yapmıyor, yapamıyorsunuz. İyi ki yargı ve güvenlik güçleri var da işte sizin seyirci kaldığınız tüm bu feci olayları ortaya çıkardılar. Pardon, tüm dedim ama aslında daha bunlar ipin ucu. MASAK da işin içine girerse, bu ipin ucunu çekerse, öf, gerisini düşünemiyorum. Devletin yönettiği kanalda bir ay için yani dört bölüme ödedikleri dizi parası yüz beş milyon lirayı geçiyor. Şaka gibi değil mi? Dünyada böyle bir şey yok. Peki bu paralar nasıl paylaşılıyor? Devlet yakında bunu da çözecektir. Ben yine sadece bir diğer ipin ucunu çekiyorum. Bu iple birlikte beş altı önemli yapımcının da ipi pazara çıkacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hatırlayın. Show Habertürk grubunda yayınlanan bir Atatürk filminde şoke edici bir alt bant reklamı görmüştüm. Filmde Atatürk bir hanıma duygusal bir şekilde sarılıyor ve işte o an alt bantta reklam başlıyor. Ne reklamı dersiniz? Prezervatif reklamı. Ben bunu büyük terbiyesizlik olarak görmüştüm ama şimdi şu yaşananlara bakıyorum da ee, bu bence sapıklık yani, başka bir şey değil. Zaten Atatürk'ün ismini de mahvettiler. Hani demin söylediğim gibi eteklerini kalçalarına kadar çekerler, göbeklerini açarlar, sonra yine aynı terane. Kimse bize karışamaz, biz hüzürüz, biz Atatürkçüyüz derler. Atatürk kimseye eteğinizi bilmem nerenize kadar çekin demiyor ki. Demedi ki. Çalarlar, çırparlar, yakalanır, hapse atılırlar, yolumuzu kesiyorlar, biz Atatürk'ün çizdiği yoldayız derler. Bu işler siyasi derler. Niye? Atatürk size çalın mı dedi?
Bakın böyle yapa yapa insanları Atatürk'ten soğutmaya başladılar. Şimdi gelelim gündemdeki Mehmet Akif Ersoy'a. Onu çoğu insan sempatik gördü. Çünkü Mehmet Akif Ersoy e, olduğu için ismi, İstiklal Marşımızın söz yazarının adı da Mehmet Akif Ersoy olduğu için bilinçaltımızda zaten hoş bir noktayı yakalıyordu. Bu isme de ihanet etti Mehmet Akif. Ve yaptığı bu çirkin iş örgütlü suçlara da girer. Ve böyle yargılanırsa işte o zaman başı büyük dertte demektir. Bu arada Mehmet Akif Ersoy da ünlü siyasiler ve gazeteciler gibi Silivri dokuz Nolu'ya mı gitti diye çok soran var. E, tabii hemen araştırdım. Şu anda hayır, orada değil. E, tahmin ediyorum meslektaşı ve aynı yolun yolcusu olduğu Merdan Yanardağ'ın yanında olmak hoşuna gidecektir. Ama normal şartlarda cinsel suçlar ve uyuşturucuyla ilgili bir bölüme gitmesi de olası. Ama bence bir şekilde Merdan'la dokuz Nolu'da buluşurlar. Hem de orada dertleşecek, akıl alacak, deneyimlerinden, tecrübelerinden ders alacakları Ekrem İmamoğlu diye biri de var. Şimdi bu noktada medyanın ikiyüzlülüğünü konuşmamız gerek. Mehmet Akif'in savunulacak yeri yok ama şu medyanın bakış açısına bakın. Habertürk Show T V grubundan biri olunca, daha doğrusu Halk T V, Sözcü ve Tele bir kanalından biri olmayınca tükaka, ama kendi içlerinden biri oldu mu adı sadece çapkınlık mı oluyor? Sözünü ettiğim kişi Tele bir'in genel yayın yönetmeni olan Merdan Yanardağ. Açıkça görüntülerini yayınladım. Kendisi evli ve evli bir kadınla basılıyor. Hatta mahkemelik oluyor. Hatta hatta bilirkişi raporları bile çıkıyor. Hepsini ortaya döküyorum. Bir tek Yeni Akit görüyor. Teşekkürler Yeni Akit. Hadi o adı çıkmış üç kanalı anladık da ya diğerleri? Mesela Show Haber, Habertürk niye bu haberleri görmezden geliyor? O zaman söylemiştim. Bu medyada çok geniş bir bölümünün çok fazla açıkları var. Korkuyorlar, haber yapamıyorlar diye. Hatırlayın hep ne dedim? Magazinden korkuyorlar. Magazine, e, magazine böyle tükaka yapıyorlar. Çünkü sebebi kendileri magazin yapamazlar. Hep ne diyorlar yayınlara çıktıklarında? Aman Allah korusun biz magazine girmeyiz. Bunu diyen kim varsa bilin ki hayatı pislik içinde. Çünkü çok korkuyor. Buyur Mehmet Akif Ersoy. Şimdi bu adam nasıl çıksın magazin yapsın? Yaptığı anda başına neler gelir? Siyasi yorum yapabilirsin. Bu benim düşüncem der geçer gidersin. Ama magazin yorumlamak, magazin haberi yapmak başkalarının hayatının haberini yapmaktır. O zaman ne olur? Gelir senin de hayatının haberini yaparlar. Magazini geçmişi temiz olmayan, kendine güvenmeyen hiç kimse yapamaz. Benim eşime mesela, benim eşim Televole'nin yapımcısıydı. on beş yıl bu işi yaptı. Ee, çok hani onun hayatına girmeyeceğim. Çok rezil e, birileri tarafından iftiraya uğradı.
Ama gene de sesini çıkarmadı, işini yaptı. Çünkü belgeli kanıtlı bir şey konuda. Ha bu arada benim eşime atılan tüm iftiralardan da benim eşim beraat etti bu arada. Yani hepsini mahkemeye verdi. Ee, o e, hadsizi. Hepsinden de beraat etti. Hiçbirinden de bir ceza almadı. Mesela eşimi yıllarca hapse attırmaya çalıştılar, uğraştılar, didindiler, bir açık aradılar. Ya nereye gittiler biliyor musunuz? MİT'ten araştırdılar, o ayrı da. Adamın eski yanında çalışan kadına kadar gittiler. Kadın dedi ki ben ekmek yediğim kaba tükürmem ya, defolun gidin dedi. Bunu da yapan yanında çalışan ona onlara ekmek verdiği adamlardı bunu yapanlar. Yani öyle başkaları da değildi. Kendi çaplarında işte bir şeyler yapmaya çalıştılar. Ee, e, bize en son ne yapıldı? Bir kumpas kuruldu. O kumpasla da zaten şu anda gelinen noktada konu kapandı gitti. Dolayısıyla e, şunu söylemeye çalışıyorum. Bu biraz böyle benim sinirimi bozuyor. Çünkü kalkıp da karşında hmm, magazin yapıyorlar hmm, diyen adamların hayatlarını bildiğin zaman böyle çıkıp lan ne konuşuyorsun be, milleti yatağa sokuyorsun, kayda alıyorsun, şantaj yapıyorsun falan diyesi geliyor insanın. Ne konuşuyorsun, magazin yap da bunları yapma diyesi geliyor insanın. Şimdi Habertürk Genel Yayın, ya içimi döktüm gene ben size. <laughs> Habertürk Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Akif Ersoy yakalanınca gördünüz. Mehmet Akif tabii ki Merdan Yanardağ'ın bu haberini kullanamazdı. Kullanmadı da. Dün dediğim gibi tencere dibin kara, seninki benden kara muhabbeti bunlarınki. Bu kadarla da kalmadı ki olay. Yine Tele bir içindeki sunucularla ilgili de Merdan'ın çok dedikodusu çıktı. Aynı Mehmet Akif gibi. Ama bunları benden başka bir yerde duydunuz mu? Yok. Şaşırdık mı? Ona da yok. Yine kafayı taktıklarımdan Özgür Özel. Özgür Efendi bu kadar rezilliği ortaya çıkmış ve ayrıca hapse de atılmış olan Merdan Yanardağ için hala nasıl oluyor da övgüler diziyor? Bak Özgür Bile, başta söyledim. Artık ahlaksızlığa, yolsuzluğa falan bulaşmış insanların gözünün yaşına bakmayacağım ama sen hala öylesin. Bunlar ortaya çıktıktan sonra Merdan'ı nasıl övebilirsin? Hala nasıl Ekrem İmamoğlu'nu baş tacı edebilirsin? Tüm bu anlattıklarım ortaya çıktıktan sonra hala böyle devam edecek misin? Bak ne diyeceğim. Hani şu ayağının kırılmasıyla ilgili efsaneler var ya. Bunları yaptığını görüyorum ya. Ben de o efsanelere inanıyorum sanırım, biliyor musun? Ama öncelikle işi bir araştırmalıyım. Şimdi o, e, o konuyu da çözeceğim. Son notum gazetecilere. Bırakın artık eşim Can Tanrıyar'ı arayıp fren yapmam için kocama laflar söylemeyi. Ben Tamar'a asla karışmam. Ee, daha doğrusu karışamam diyor ve kesip atıyor. Kocam ama ya kocam da kocam. Paşam da paşam. Ama ama. Ha bu arada ayrıca karışamaz da zaten.
Ben gördüğüm her rezilliği haber yaparım. Ama tabii ki bir hata olursa da her uyarıya kulak veririm. Şimdi gözüm kulağım sizin yapacağınız yorumlarda. Haydi buyurun cenaze namazına. <laughs> Efendim, e, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. E,